Adım Ferdi Boyar. 6 çocuk babasıyım. Antep'in yerlisiyim. Hidayeti bulmazdan önce özenti bir hayatım vardı. Haram olan her şeye özenti bir hayat vardı. İşte arkadaşların içerisinde hep ön planda olmayı seviyordum. Yani desinler Ferdi şunu yapar, yaparım. Ne kötülük olursa, uyuşturucu olsun, dövüş dava olsun, her türlü pislik işte ben vardım. Uyuşturucu az kullanmadım ki. Ve insanların aklına gelecek mesela ateş buz. Bonzai bu memlekette belki ilk içenlerden biri benim. Jamaika'yı ilk içenlerden benim. Yani kimse bunun ismini bilmiyordu, ben kullanıyordum. Ama bilmiyorum yani ne faydasını gördüm, hiçbir faydasını görmedim. Ben gözümü açtım, babam içer gelirdi eve. Evde hep dövüş dava. Sonra baktım ki babamın kolunda kesikler var. He, babamın kolunda bu varsa bende de olması lazım. 3 aşağı 5 yukarı aynı kesikleri ben de babama bakaraktan ilkokula giderken bunları yapmaya başladım. Ondan sonra işte ilk başta babama özendim. Sonra çevremize özendik. Öyle bir hayat yaşadık. Benim bulunduğum ortamda yaşım 14-15'ti mesela. Tabakhanada bir gün bir yerde oturup, bir parkta oturup 20-25 yaşlarındaki gruptaki birkaç kişi sözü geçen. Onlar beni çağırdılar. Dediler işte gel sen farklısın. Yani sen onlar gibi değilsin. Sen bizim yanımıza gel. Sen onların hani yaşın küçük ama bizden sen büyüksün. İşte sen yaparsın. Niye? Bilirler ki ben kafama koyduğum hiçbir şeyi bu zamana kadar hiç yarım bırakmadım. Her şeyi hallederdim. Onların hoşuna gidiyordu. Nasıl olsa sağlam bir adam yani ne iş versek yapar. Yanlış da olsa yani adam vurulacaksa adam vurulacak. Ne yapılacaksa yani yapılacak. Yaptırıyorlardı. Benim de hoşuma gidiyordu. Hani o desinler var ya. Gece gündüz uyuma yoktu zaten. Çünkü biz bu işi kovalıydık yani. Kendimizce bir davamız vardı. Batıl bir dava da olsa bir dava vardı. Bir davayı kovalıydık. Gece gündüz beraberdik o adamlarla. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor yani kişi arkadaşının dini üzeredir. Bizim arkadaşlarımızın yaşayış tarzı böyleydi. Uyuşturucusu bilmem neyi. Biz de onlara kapıldık. Biz de aynı o tayfayla beraber gidedik. Ta ki Allah Azze ve Celle hidayeti nasip edene kadar işte.
Bir gün bu arkadaşlar arabada oturuyor. İşte bir cigara yapmış. Arabamın da yani benim aldığım arabada adam yazmış arabanın camına. Bir tarafta Allah Azze ve Celle'nin ismi yazıyor, bir tarafta Allah Resulü Aleyhisselam'ın ismi yazıyor. Dikiz aynasında da bir kız çocuğu Kur'an okuyor elinde böyle. Tam böyle elindeki cigarayı uzattı, kızın suratına çarptı. Zaten içimde de o isteksizlik var ya yani. Ben o kadar uyuşturucu kullandım yani çevremde benimle beraber içen adamlarla. Adam bakayım benim içtiğimin dörtte birinin içi pert olmuş. Niye? Vallahi ben onu sarhoş olmak için içmiydim ki yani. Niye? Orada yani bir ortam var. O ortama ayak uydurak, ayak uyduruyorduk, gidiydik. Sonra bu olay olduğu zaman dedim ki kardeş hele sen şunu at bir dışarıya. Ya abi senin kafana neyim oldu ya bu atılır mı filan. Dedim at hele sen at kardeş at. Hele bak arabamızda ne yazıyor? Yolun yolumuzdur yazıyor yani. Allah Resulü'nün yolu bu muydu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yolda mı gidiyordu? Arabamızda ne yazıyor? Biz ne yapıyoruz? Vallahi o günü geldim, o zaman da bir bakkal dükkanım vardı. Geldim dükkanda işte çerezli merezlerin içinde ne varsa uyuşturucu hepsini yaktım. Ve o günden sonra da çevreyi de bıraktım. Hatta ben 2-3 sene saç uzattım. Kimse beni gördü ya abi sen işte Ferdi abi misin? En son yukarı bayırda kuşçu dükkanım varken. Yok vallahi o benim ikizim filan. Maksat yani çevreden uzaklaşmak için. Ya abi hala namusuma kafama sıkıcı <laughs> bilmem ne böyle enteresan insanlarla yani karşılaştım. Hamdolsun Allah'a yani hidayet etti. Şimdi ben sofilerden takıldım ilk başta. Sofilerden takıldım. Adamlar bakayım kurban kurban bir soru sorayım mesela. Adam diyor ki işte bunu sormayacaksın. Şeyhin yanında diline muhat olacaksın, ağzına muhat olacaksın, bilmem ne olacaksın. Allah Allah. Bir soru sorayım, sorma, düşünme, bilmem ne etme. Bu ne iş dedim ya, bunlar köle mi ne? Sonra onlardan takılırken bir iki video gördüm. İsmi dikkatimi çekti. Yani değişik bir isim. Yani girdim videoya. Bir arkadaşın da yanına gidip geleyim. İslam'la ilgili sorular sormaya başladık. Tabii o arkadaşın yanına gelenler de Müslümanlardı. Aradığım şeyi de buldum esas yani. Batıl davada aradığımız değilmiş yani bizimkisi. Allah'a hamdolsun yani o arkadaş da biraz bize anlattı, nasihat etti. Az önce dediğim gibi yani Allah Resulü Aleyhisselam diyor ya, kişi arkadaşın dini üzeredir yani. Hamdolsun yani biz de dinimizi bulduk yani. Ama insan da kendi de istemesi lazım abi yani. Hani şu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e biri soruyor ama ben de cahiliyedeyken yaptığım iyilikler boşa mı gitti? Hidayetine vesile olduğu meselesi var ya abi. E bazen ben de düşünüyorum mesela cahiliyedeyken oturuyorduk, yanlış ortamdı. Her şeyimiz yanlıştı ha. Ama ezan okunuyordu. Tam böyle yaptığım bir şey var mesela, kullandığım bir uyuşturucu var, alkol her neyse. Ezan okunduğu zaman bırakıyordum.
Millet dedi ki ya ezan niye ezan okununca bırakın? Lan kardeş yaptığımız yanlış zaten diyeyim yani. Yanlış ama demişler yani bu yaparsın edersin bilmem ne muhabbeti. Gidelim vallahi tanımaz. Allah istersin yani. Vallahi ben onlardan alakamı kestim. Eğer onlarla alakamı kesmesem, onlardan hicret etmeseydim bu iş olmazdı zaten yani. Çünkü hem onlarla dahiliyim hem ben Müslümanlarla dahiliyim. Bu sefer nasıl olacak? O adam bir gün benim gaflet anımdı ve bunu defalarca ben bunu yaşadım yani. Her şeyi bıraktım dedim. Bir tanesi birkaç gün geldi gitti geldi gitti. Abi bak hele bak hele bilmem ne. İnsanız. Sıkıntılar hep bizim için yani. Bir de geldiğimiz yer belli. En iyisine hicret ettim mi iman ettikten sonra yani geçmişi sileceğim. Tam böyle yani iman etmemiştim tabii ama maddi olarak epey böyle yani altalamıştım. Çok zor durumdaydım. Dükkanda oturduğum yerde bilgisayarda Kabe imamından bir tanesinden dinledim. Bunu da ağlayarak okuyayım bu Bakara suresi 214. ayeti. Bu ayet öyle bir ayet oldu ki sanki var ya benim hayatımda böyle her şeyi değiştirdi yani. Tabii o zaman böyle bocalıyım yani. Borcun içine girmişim, sıkıntılar. Ne yapacağımı bilmeyeyim. Faizden korkmayayım, hiçbir şeyden korkmayayım ki. Sonra bu ayeti öğrendikten sonra zaten imanıma en büyük vesile olan bu ayet oldu. Dükkanım krediyleydi. İlk başta dükkandan kurtuldum. Üçüne beşine bakmadım, kar zarar demedim. Maksat şu krediden faizden kurtulayım dedim. Ondan sonra da işte Müslüman kardeşlerle tanıştık. Devam ettik. İlk iman ettiğim ara bütün her şeyim ters gitmeye başladı. Hayatımda hiç görmediğim yokluğu görmeye başladım. Bu Bakara suresi 214. ayet dedik ya, sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannettiniz ayeti? Tam böyle her şey bitti. Maddi olarak hiçbir gücüm kalmadı. Nereye gitsem işe almıyorlar. Yok sabıkan var, yok bilmem neyin var. Bir dünya sebepten dolayı, sakalımdan dolayı işe almadılar. Tam o ara babam arabasını verdi. Bir tane Mitsubishi bir araba var. Onu verdi. Onkolojinin orada meyve satmaya başladım. Sahurda hale gideyim geleyim ve ilk kez o sene oruç tutayım. İman ettim yani ilk kez o sene oruç tutayım. Sonra halden geldim, uykusuzum. Kardeşim de o zaman yaşı 14-15 falan. Arabanın anahtarını istemiş ben de verdim. Hiç uykusuzum yani haberim yok, verdim. Kardeşim çıkıyor. Şu an bu kaza yapan çocuğum o zaman 2 yaşındaydı.
Ammisi arabaya biniyor, ileriye doğru hareket ettiğinde ammisinin peşinden koşuyor. Ammisi geri geri geldiğinde bu çocuk bu sefer geri geri gelirken, geri koşmaya çalışırken koşamıyor. Ammisi arabayla üzerinden çıkıyor. Tam ensesine geldiğinde eşim bağırıyor, yani Ercan ne yaptın? Ercan kontağı kapatıyor. Çocuk tekerin altında, teker tam ensenin üzerinde duruyor. Ben uyandırdılar. Çocuğu elime verdiler. Çocuk simsiyah. Yani o an aklıma hiçbir şey de gelmiyor. Ne arabaya binip götürmek, ne bilmem ne. İşte ambulans aradık. Ambulans geldi. Bindik Şehit Kamil Hastanesi'ne gidecek. Şehit Kamil Hastanesi'ne gidecekken bu güneşte oturduğum için dereye indik. Çocuğun solunumu durdu. Ambulanstaki hemşire dedi, yani solunumu durdu. Eks oldu, meks oldu bir şeyler dedi. Geri üniversiteye döndürdüler bizi. Üniversiteye gittik. Oturuyor işte. Sadece üniversitedeyken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den 3 erkek evladının vefat ettiğini bileyim. Ve ağlarken de hangisinin vefatında bilmeyeyim. Ağlarken sahabenin biri geliyor, ya Allah'ın Resulü sen de mi dediğinde ben de babayım diye bir olay aklıma geldi. Ben o sene daha, yani o zaman yeni iman etmişim. Sadece bu mesele aklıma geldi. Oturdum böyle bir kenarda ağlayayım. Sonra bir arkadaş geldi, Müslüman bir arkadaş, nasihat ediyor. Ben sadece ona dedim ki abi sen bana biraz ayet oku, biraz Kur'an oku. Bilmeyeyim çünkü Kur'an okumayı etmeyi. O da oturdu okuyor, yanında bir tanesi dedi ki ya peygamberin başına da gelmiş bilmem ne. İçeriye bir gir bak hele dedim. İçerideki çocuk benim çocuğum dedim. Solunumu duruyor. Ölü çocuk geri diriliyor yani. Maddi güç de yok. Saat 7'ye 8'e kadar bu çocuğu beklettiler. En son ölmeyince çocuğu aldılar, yoğun bakıma koydular. Vallahi o çocuk beni 2 sene uğraştırdı. İşte Malatya'ya gittik geldik, oraya gittik, oraya gittik. Allah'a hamdolsun yani. Ve o çocuğun ismini korurken de isim koymak neyi bilmeyeyim, hiçbir şey bilmeyeyim yani. Ne kâmet, ne ezan, hiçbir şey bilmeyeyim. Kafam o kadar güzel ki. O çocuğu elime böyle aldım. Senin ismin Musab, senin ismin Musab, senin ismin Musab. Musab bin Ümeyr'in hayatını biliyordum ama yani biraz okumuştum. Sen ismine layık bir şekilde yaşa dedim. İş yok. Maddi olarak çok bitmiş bir durumdayım ya. Vallahi billahi sabah kahvaltısında yani bulguru kaynatıp yiyiksek hamdolsun Allah'a diyeyim yani. Ve bunun yanı sıra ailem eziyet ediyor. Yok bu evden çıkacaksın, yok şöyle yapacaksın, yok böyle edeceksin. İşe gideyim, iş olmuyor, iş vermiyorlar. Sonra öbür arkadaşlar, mesela o cahiliyedeki arkadaş, adam gece 3'te yazıyor. Baba neredesin? Numaramı filan hepsini değiştirdim. Bu Messenger'dan yazmış adam. Baba neredesin ya? Kuşçu baba neredesin? Gel şöyle yapak, gel şunu koparak, gel şunu böyle yapak. Hepsinden uzaklaştım. Ve vallahi yani o zaman da Müslümanlar daha yeni tanıyayım. Fazla bir tanıdığım Müslüman yok. Bu öbür tayfa öyle bir uğraşı var ya. Yani sanki Şeytan öyle bir şeyler getiriyor önüme. Allah Azze ve Celle'nin imtihanına o zaman tabi tam da böyle bir bilgi de yok. İmtihan da diyemeyik. Gel git içerisinde yaşayık böyle yani. Oraya gitsem mi, gitmesem mi? Ama Allah Azze ve Celle tam böyle yani bitti dediğim anda vallahi de billahi de buna eşim de ben de yani tam böyle artık bitti ya, bir şey kalmadı. Evde yiyeceğimiz hiçbir şey kalmadı dediğimiz an Allah Azze ve Celle öyle bir imkan yaratıyor. Vallahi billahi var ya benim aklım yani düşüneyim. Mesela evde atılı bir kafes duruyor. Kuşçu dükkanı çalıştırdım ben. Satamadım. Hurdacıya satayım, hurdacıya satamayayım. Adam tam böyle her şey bitti dediğim anda yani kendi kendime bir tanesi beni arıyor. Abi sende bir kafes vardı, onu 5000 liraya satar mısın? Ben kafesten vazgeçmişim zaten, her şeyden vazgeçmişim. Tamam kardeş diyeyim. Bir de gittiğim hiçbir yerde çocuğun yüzüne çalışamadım da abi. Bu çocuk 2 sene boyunca hemen hemen haftada 3 gün 4 gün hastanedeydik biz. 3-4 gün boyunca böyle gidersen kim seni çalıştırır? Kimse. Ben evde mesela uyuşturucu kullandığım zaman bir odaya girerdim. Gece kaç olursa olsun girerdim. Sabaha kadar oradan çıkmazdım. Çocuğum mu var, çocuğum yok mu, ailem var mı, yiyecekleri var mı? Hiçbir şey umurumda değildi. İlk başta zaten her şeyi bıraktım. Yani birkaç hafta kimseye bir şey söylemedim. Sonra eşime dedim ki ben böyle böyle yani uyuşturucuyu bıraktım, onu bıraktım. Yani iman ettikten sonraki hala da sorayım yani sık sık. Çünkü çok zulüm ettim. Yani ilk başta aileme zulüm ettim. Kendi eşime, çocuklarıma. İlk başta ailem karşı geldi zaten buna. Hala da karşı geliyorlar yani. Annem babam tamam hadi iman ettin. Ya bu sakal ne? İşte bu çarşaf ne işinde? Bu bilmem ne. Müslümanlara şu iki elin parmağı gibi kenetlenmelerini isterim kardeşim. Müslümanların özellikle birbirlerinin arkasından gıybet etmemesini isterim. Bu az önce dedim yani bir kardeş bana, bir kardeşin yanına gittim, bana vesile oldu. Bir gün fabrikada çalışırken bir kardeşle tanıştık. Vallahi ben o kardeşi gördüğüm zaman var ya kendi ailemden, hatta benim en küçük kardeşim değil ki abi sen Müslümanlara kardeşim derken bize öyle demeyin dedi. Ben de dedim ki onlarla kardeşliğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den ötürü geliyor. Yani bizim kardeşliğimiz. Sen anamın oğlusun, sen iman et, sen de benim kardeşim ol.
Neyse bu fabrikadaki kardeşle aramızda bir problem oldu. Bu benim imanıma vesile olan kardeşin yanına geldik. Bana dedi ki o fabrikadaki kardeşten aran nasıl? Dedim ben ondan konuşmuyorum. Niye? Ya işte beni şikayet etti, şeyli oldu, böyle oldu, ufak tefek meseleler. Sonra bana orada iki tane abi oturuyordu, nasihat etti yani kardeşlik anlamında. Ben bilmiyordum yani o zamana kadar yani bizim kardeşliğimizin bu kadar pekişmiş olacağını. Sonra dışarı çıktım, Allah Azze ve Celle bana şunu düşündürdü. Ben peygamberin zamanında yaşasaydım, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşasaydım, sevdiğim ahlaklardan birisini mesela tesbih çekmeyi çok severim ben. Hiç elimden düşürmem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana bunu tesbih yasak deseydi, haram deseydi, işte ne bileyim bunu yasaklasaydı bana, o zaman dedim ben peygambere de buğz ediciydim. Ya ben nasıl bir adamım dedim ya. Ben Allah Resulü'nden dolayı kardeşim dedim bir adama buğz edeyim, soğuk durayım. Yok dedim bu kardeşliği ben anlamamışım. Yani vallahi şimdi çalıştığım yerde bir kardeş var. Daha 2-3 gün oldu yani bu kardeşi tanıyalım bir hafta falan oldu. Fabrikada ben bu kardeşi gördüğüm zaman zaten bugün de bir tanesi bana dedi ki ya abi siz sanki dedi birbirinizi 40 seneden beri tanıyormuşsunuz gibi. Yani birbirinizi gördüğünüz zaman sarılıyorsunuz bilmem ne. Dedim tanımamıza gerek yok. Kardeşlik işte ha. Yani kardeşlerden ne isteyeyim? Allah rızası için birbirlerini çok sevsinler ve kenetlensinler yani. İyi günde, kötü günde hep beraber olsunlar yani.